Herkese selam, ben Mervan. Arkadaşlar bugün parkur serisinin yeni bir bölümündeyiz. Bugün Bedrock sürümündeyiz ama yanımda da kim olduğunu bilmeyen bir arkadaşımız Sefa var. Sefa benim moderatörüm kendisi.
Eyvallah, vurma.
Oğlum dur lan. Bu arada yemek geldi durduk yere bize. Neden bilmiyorum ama. Sefa da telefondan oynuyor bu arada. Ondan dolayı biraz yapamayabilir.
Sana geldi, bana gelmedi.
Ney?
Sana yemek geldi, bana gelmedi.
Bilmiyorum, durduk yere geldi bu arada o yemekte. Burada ne var? Keçi boynuzu var Sefa burada. Dur.
Sen
Sefa önden buyur.
seve seve.
Uf, şuna bak.
Sen yapamazsın bunları.
Tak.
Ama
Tak. Tak.
zıplanmıyorum. Telefonda zordur.
Sefa var mısın lan yarışa? Oğlum baksana bana habire ekmek geliyor ha.
Hayır. Sen
64 tane daha geldi.
bana da geldi şu an.
He, her spawn point'te bir şey geliyor. Yok, bunda gelmedi.
Sen spawn point'e bastığın içindir gelmiş.
He. Oğlum ben niye buraya çıkamıyorum? Lan! Aha.
Mero çok noobsun.
Altta da sandık var Sefa. Ne var?
Harbi?
Sıçrama iksiri var. Bir de tecrübe iksiri var. Oo. Oğlum bu Bedrock sürümü çok kötü lan. Valla Bedrock sürümü kadar rezil bir şey yok ya.
Ne?
Sefa bak, zıplama iksirini aldım ben. Beleşten. Hoppa. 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 Yarışı ben kazanacağım gibime geliyor. Hadi Sefa gel. Hoppa. Sonra buraya atlıyorsun.
Zıplayamadım.
Hadi hadi yaparsın sen. Of. O.
Tuşlar küçük ondan.
Arkadaşlar Sefa muhteşem parkur yetenekleriyle geçti. Evet, kesinlikle muhteşem parkur yetenekleriyle geçti. Burayı nasıl yapacağız lan? Anan.
Ben çözdüm sanki.
He, çözdüm. Şimdi buraya gittiğimizde bu kabul etmiyor.
<laughs> Evet, Buraya gittim.
Oraya gittiğimizde de o kabul. Oğlum. Ha, burası kapalı. Ha, sen oraya. Ne diyorum ben ya?
Aa, dur.
Hop. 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 Uy. Ya baba harbiden yapıyor bu işi ya. Ha Sefa, ne diyorsun? Bu arada arkadaşlar iddiaya girmiştik.
Burada burada gitti sandım. Ne iddiası? Benim bundan haberim yok.
Şey olursa eğer ben kazanırsam Sefa şey yapıyormuş, bana 5 lira veriyormuş.
Abi banka boştur ha.
Abi, banka bastı.
Abi valla banka boştur.
Valla banka boştur.
Arkadaşlar böyle adaletli parkur videolarını istiyorsanız eğer like atmanız yeterli. <laughs>
Yani 1 milyon like gelse tekrar yaparız.
Yok amına.
Ne sandın?
Arkadaşlar Bedrock cidden eziyet. Bak ben Java'yı oynuyorum. Sefalarla da bir tane şeyimiz var. Oğlum ben zıplayamıyorum.
Ya oynamayı
Sefalarla da bir tane Survivor'ımız var.
bilmeyince.
Ya Sefa bırak ya. Bir tane Survivor şeyimiz var işte, dünyamız. Onlar bütün arkadaşlarımla oynuyoruz telefonda olan. İşte hani Java'dan çıkıyorum ya. Çok yavaş geliyor cidden, çok çok yavaş. Oğlum 5 dakikalık yeri 20 dakikada geçiyoruz ya, böyle bir şey olamaz ya.
Oğlum, Java,
Gel lan.
oğlum canım az.
Gel lan.
Canım az.
Al yemek ye.
Bir kalp. Top ya.
Ne diyorsun ya? Aa.
Olmadı.
Aa, buzladım seni.
Eyvallah. Ey
Hop. Ananı.
Haydi ben de yapıyorum.
He, bir dakika. Taktiği çözdüm.
Ne?
Bak buradan koşuyorsun ya böyle. O köşelerde falan. Dur. Göstereceğim şimdi.
Ne? Hiç durmayacağız.
Yo. Yürüyorsun biraz, ondan sonra zıplıyorsun. Yürüyorsun, ondan sonra zıplıyorsun. Normalde hep öyle olması gerekiyor ama bir dakika biraz olmuyor. Sefa Sefa gel gel gel. Taktiği buldum, gel gel gel. Şş, gel gel.
Bekle.
Gel yaptım gel. Sefa Sefa şş, Sefa. Sefa şş, Sefa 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 şş.
Lan oğlum gel hadi ya.
Sefa.
Heh.
Bak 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 bak, yolu buldum ya. Bak.
Ah.
If you had the jump patient go to the right. Sutu is alo potion the south va adorita.
Burada şair ne demekmiş?
Şey demek istemiş. Pedro demiş bunu.
Jump falan diyor hocam. Onlar nedir?
Burada havai fişek.
Sandıkta neler buldum?
Havai fişek. Bir sürü havai fişek.
Her havai fişek.
Onun da anlamını ben üşenmezsem şey yapacağım. Arkadaşlar Sefa'yı satıp gittim bir de. Şey yapın, siz like atın, abone olun bu videoya Sefa'nın şerefine. Eğer bu videoya 10 like gelirse Sefa'yı Sefa'yı yine konuk edeceğiz. Güle güle.